Merhaba arkadaşlar, bugün tekrardan sizlerle birlikteyim. Bugün yine çok güzel bir konumuz var. Nedir o? Retro Magazin serimize devam ediyoruz. Bugünkü konumuz arkadaşlar, uzayda oyun oynamış ilk insanı konuşacağız. Hiç uzatmıyorum, videoya geçiyorum. Şöyle. Şimdi sizden bir şey isteyeceğim arkadaşlar. Sadece birkaç dakikalığına astronot olduğunuzu düşünün. İşte NASA'dan size bir görev veriliyor. Atıyorum NASA Başkanı Bill Nelson gelip diyor ki Abuzer Karayev, Abuzer Karayev, listen to me. For the sacred mission in space, you are the chosen one. You have to do this for us Abuzer. You have to do this. Sonra dönüp Bill Başkan'a diyorsun ki of course President, what do you think I am? If you don't burn, if I don't burn. How will to the darkness come to the light? Dünyanın geleceği için dünyanın güzelliklerinden feragat edip o küçücük istasyonda uzay boşluğunda olduğunuzu, uzayda geçireceğiniz bütün o zaman diliminin sahip olduğunuz o alan kadar olduğunu düşünün. Düşündünüz mü? İyi, artık düşünmeyin. Çünkü böyle bir şey olmayacak. Ama olmuşu var arkadaşlar. Üstelik kendisi de Amerikalı değil. Hatta NASA'da da çalışmıyor. Kendisi köşe başında Necmettin abiden ücreti mukabilinde yeteri kadar uzaya çıkarabiliyor sizi. <laughs> Şaka şaka. Bu abimizin adı Alexander Serebrov. Kendisi bir Sovyet astronotu. Şimdi şaka bir yana size neden kendinizi astronot gibi düşünün dedim biliyor musunuz? Çünkü bu Alexander Çüksallandır abimiz yüzünden. Sebebi bu abimiz sıradan bir astronot değil. Kendisi Guinness Rekorlar kitabına girdi. Ama niye girdiğini sonra anlatacağım. Öncelikle yeni bir soruyla devam etmek istiyorum. Şimdi eğer uzaya gidecek olsaydınız ve toplamda uzayda yüz doksan altı gün kalacak olsaydınız yanınızda ne götürürdünüz? Temiz don, temiz atlet, salça, memleketten gelen turşu, yani bir Türk olarak orada neye ihtiyaç duyardınız birader? Arkadaşlar yüz doksan altı gün boyunca orada kalacaksınız. Dile kolay lan, yarım sene anasını satayım. Çoğu kişi muhtemelen bunu insani ihtiyaçlar çerçevesinde cevap verecek. Ama Alexander abimiz bu insani ihtiyaçların dışında uzayda geçireceği o zaman çerçevesini de hesaplayacak ki yanında bir de Game Boy götürüyor. Farkındayım, bugün olsa illaki düşünen olur. Sonuç olarak Steam Deck gibi, Switch gibi taşınabilir el konsolları sayesinde insanların aklına yanında el konsolu götürmek gelebilir. Normaldir yani. Lakin arkadaşlar Alexander Çüksallandır abimiz bunu bin dokuz yüz doksan üç yılında yapıyor. Bakın gençler, o yıllarda insanlar oyunlardan haberdardı evet, ama doksan üç yılında uzaya giden kırk dokuz yaşındaki bir adamsın be birader. Çıkıp da uzaya Game Boy götürmek fikrine nereden kapıldın anasını satayım. Yani düşünün, ben o zamanlar vitaminim. Adam ben doğmadan bir sene önce uzaya Game Boy götürüyor. İşte bu akıllı hareket sayesinde Alexander abimiz uzayda video oyunu oynayan ilk insan olarak Guinness Dünya Rekorlar kitabına Giriyor. Düşünün, hayatınızda yaptığınız bir akıllıca hareket sizi tarihe geçiriyor ve tarihe geçme sebebiniz astronot olmanıza rağmen yanınızda götürdüğünüz göte pohlu bir Game Boy yüzünden. Tam sinir bozucu lan. Alexander abimiz tabii ki o Game Boy'u tarihe geçmek için götürmedi yanında. Uzayda geçireceği o yüz doksan altı günü daha katlanabilir hale getirmek için götürdü. Peki götürdüğü Game Boy'da ne oynadı biliyor musunuz? Tetris. Ya arkadaş hakikaten şanslıyız ya. Baksana adam tarihe Tetris oynadığı için girmiş. Sen yanlış zamanda gitmişsin be kral. Bu zamanda gitsen oyun külliyatı falan çok geniş. En kötü Switch'te Zelda takılırdın. Bir de yanına Witcher gömdün mü? Oh mis. Vallahi o yüz doksan altı günün boş günleri su gibi akıp geçerdi reis. Ben sana söyleyeyim. Neyse sonra ne oldu biliyor musunuz? Yeni bir fırsat doğdu. Alexander abimiz dedi ki bu yaptığım hareketle tarihe geçtim. Bunun ekmeğini yemeliyim. Haklı olarak. Tıpkı bizim yapacağımız gibi. Kendisi uzaya götürdüğü Game Boy'u açık arttırmaya çıkarttı. iki bin on bir yılında açık artırmaya çıkarılan bu Game Boy sizce kaç paraya satılmıştır gençler? Bir tahmin edin. Siz yürütürken ben söyleyeyim. bin iki yüz yirmi dolar arkadaşlar. Birader bak Kur'an çarpsın okuyan adam ticarette gerizekalı olur diye boşuna dememişler. <laughs> Hani Kayseriler diyor yani bizde kafası çalışanı ticarette, kafası çalışmayanı da okula gönderirler diye. Bence bu Alexander abimizin kütüğünü bir E-Devlet'ten kontrol etsinler. Kayseri'yle çıkma ihtimali çok yüksek çünkü. Belli ki kendisi de kafası çalışmayan tarafta. Ya oğlum bak Kur'an çarpsın iki bin on bir yılında haberim olsa bin iki yüz yirmi bir dolar verir alırdım lan o Game Boy'u. Malum o dönem dolar bir elli falandı. Alınırdı yani. Bir de üstüne Alexander abimiz Game Boy'u alan kişiye küçük bir de not bırakmış biliyor musunuz mu? İşte on altta yazanlar.
<laughs> Bunu yazan Tosun okuyana koysun.
<laughs> Şakala şakala. Alexander abimiz demiş ki tüm kozmonotlar gibi ben de sporu seviyorum. Özellikle favorilerim futbol ve yüzme. Uçuş sırasında boş zamanlarımın nadir dakikalarında Game Boy oynamaktan çok zevk aldım. Okumuş adam işte. Güzel güzel not yazmış. Bizde olsa ona da neler yazarlardı neler. Yani işin özü şu arkadaşlar. Hayatınızdaki seçimlerin sizi nereye götüreceği hiç belli olmuyor. O yüzden yordurun gitsin. Evet arkadaşlar, bugün Retro Magazin serimizin en güzel bölümlerinden bir tanesini size sunmuş bulunmaktayım. Normalde bu olay Kim bir milyon ister yarışmasında sorulmuş bir sorudur. Haberiniz olsun.
Kim?
Kim bir milyon ister?
Kim?
Bir milyon ister.
Sen yanlış gelmişsin.
Kenan İmirzalıoğlu tarafından. Orada hatta cevap da Tetris oluyor. Oynadığı hangi oyun diye sormuşlar. Tetris diye cevap çıkmış, onu vermişler. Bunu da söylemiş olayım. Evet arkadaşlar, video böyleydi. E, Retro Magazin serimizde bir güzel bölüm daha size sunmuş bulunmaktayım. Yine güzel güzel izleyin, bilgilenin. Bunları size herkes sunmaz. Ben sunarım. Ben sunarım. Ben farklıyım. Ben sunarım arkadaşlar. Diğerleri size böyle gider inceleme yapar herkesin yaptığı gibi. Ben de size böyle yaşanmış olayları sunarım. Bunlar altı ayda yedi ayda bir böyle topluyorlar. Bir tane buluyorlar. Onu size sunuyorlar. Ben her hafta size sunuyorum. Değerini bilin. Neyse arkadaşlar, video böyleydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğenmişseniz abone olmayı, like atmayı, bildirim kutusunu açmayı unutmayın. Ama bildirimleri açsanız bile size bildirimler gelmiyor. YouTube şerefsizlik yapıyor.
Burayı bipleyeceğim.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Instagram hesabımı takip edin.
Tamam.
Ben video paylaşımından bir gün önce hepinize haber veriyorum. O yüzden görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.